Merhaba, bugün sizlerle birlikte yine Free Fire'la karşınızdayız. Şimdi biz bugün klasik mod oynamayacağız. Bugün bir bakalım modlara. Evet. Hücum modunda oynayacağız. Şimdi bakalım arkadaşlarımıza bakalım. Güzel. Neyse oynayalım biz. Arkadaş yok ama biz böyle takımlı oyun oynamazsak olmaz. İşte. Mesela şimdi ne kadar iyi olursa olsun en önemlisi oyun değildir. Her şeyin bir zamanı vardır. Şimdi ben YouTuber çekmeye yeni başladım. Denenmez. De daha az önce bir tane daha YouTuber çektim. Yani yeni YouTuber çektikten önce daha çekmedim. Bu ikinci YouTuber'ım. Ben Free Fire oynuyordum. Dedim ki bir kere de YouTuber çekeyim bari yüklemişken dedim. Ve şimdi de çekiyorum. Ve bu YouTuber'ı çekmeyi çok sevdim. İkidir çekiyorum. YouTuber'da izliyorum. İzledikçe de seviyorum. O yüzden şimdi ben de YouTuber çekmeye karar verdim ve artık çekiyorum. Yani abone olursanız sevinirim. Lütfen. Şimdi bir bakalım. Takibi bırakayım. Atlayayım ben. Hemencik. Böyle mobilde fazla çektiğim videolar oluyor. Ama en çok sevdiğim bu. Anlayacağınız. Şimdi ben hemencik atlayayım. Bazenleri fazla adam olunca insan korkuyor. Nasıl atlayacağım, nasıl atlayacağım diye. Eğer ki ölürsem de VP'm düşecek, şöyle olacak, böyle olacak. O yüzden fazla uzağa atlamıyorlar, hemen çıkıyorlar. Yani böyle olsa ben bir şey diyemem. Bazıları yapabilir. Ama biz şimdi maç yaptığımız için böyle korkmamamız lazım. Bazıları video çekmeden oluyor. Ben de anlamadım da.
Neyse. Böyle mayın var. Ben size öğreteyim dedim. Öğretmek amacıyla bunu yükledim. Böyle bir yer var. Güzel bir yer. İyi. Aman adam var. Acil düzgün bir... Bu ne ya? Acil bir silah bulmam lazım. Güzel. Artık savaşa girmemiz lazım. Artık yapacak bir şey yok. Ya Allah. Siz bensiz mi başladınız ha? Ayıp oluyor ama. Ben siz başlıyorsunuz ha? Bekleyin, geliyorum ben size. Bekleyin siz. Sen evin içinde ne yapıyorsun öyle? Hı? Hoppa, nereye kaçıyorsun ya sen? Bu kırmızı işaret adam işareti olmalı. Öyle düşünüyorum. Aha, orada işte adam. YouTube'u çekiyorum ve çok keyif alıyorum. Yani abone olmayı da unutursanız birazcık üzülürüm. Bunu bilerek konuşuyorum. Şimdi adam çıksın ya. Ben buraya böyle dikilip sizi beklemeye gelmedim ha. YouTuber çekmeye geldim. Oo, herkes ölmüş. Kötü. Neyse, bir şey olmaz. Tamam. Sıkıntı yok. Ben şöyle şuraya bir durayım bakayım. Hey. Neredesiniz lan siz? Bakın beni sinirlendirmeyin ha. Hop. O ne lan? Motormuş ya, adam zannettim. Neyse. Bir şey olmaz. Şimdi ben o kırmızı işaretin oraya gitmem lazım. Orada adam var. İşte böyle. Oyun. Nasıl bildiğiniz gibi eskiler gibi değil. Bu daha da iyi. Eskisinde fazla bir
Yusuf'um yeter, oğlum yeter.